Petek. Petek. Sinek kovalıyor şu an. Bunlar ne? Kızım. Ay kankan gelmiş. Bak bak. Düşeceksin ama. <laughs> Oo. Ne oldu? Petek. Pişt. Herkese günaydın. Kanalıma ve yeni vloguma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar. Gördünüz biz yine erkenciyiz. Yine bir erken bir sabah. <laughs> Bu ne ya? Bu çocuk pencere kuşu oldu. Ay saçıma bakın. Saçımı dün akşamdan beri örüyorum da şu yanlarım katlı olduğu için çıkıyor sürekli. Şimdi uyandık. Kahve keyfimizi yaptık. Ben saat 6.30-7'ye doğru falan uyandım hatta arkadaşlar. Dün akşam saat 12.30 gibi yatınca pazar günü böyle derin güzel bir uykumuzu alarak uyandık. Gördüğünüz gibi pijama modumdayım. Her zamanki gibi. Şimdi güzel bir kahvaltı yapmayı düşünüyoruz çünkü acıkmaya başladım. Saatlerimiz de şu anda 11'e falan geliyor galiba, 10.30. Hava dışarı gördüğünüz gibi güneşli, soğuk ama güneşli bir hava var. Dün çok kapalıydı. Bugün belki biraz dışarı çıkarız. Dün çünkü bütün bir gün evdeydik sizinle beraber. Bir önceki videomu izlediyseniz neler oldu neler bitti zaten haberiniz vardır. İzlemediyseniz lütfen izlemeyi unutmayın. Bir de kanalımın en başından söylemeyi unutmuyorum ki kanalıma lütfen abone olun. Hatta şu anda durdurun, abone ol butonuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi güzel bir pazar kahvaltısı yapalım. Kaan içeride biraz dinleniyor. Şimdi kalkıp birlikte beraber kahvaltı hazırlayacağız. Ama öncesinde aslında ben sabah size açmadan önce... Aa kavga. Ne oldu kavga? Kimle kavga ettin? <laughs> Size açmadan önce bulaşık makinesini dün akşamdan doldurmuştuk. Full doluydu. Bulaşık makinesini boşalttım. Ortalığı toparladım. Sabah kalktığım zaman salondaki şeyleri, yatak örtüsünü falan yıkamıştım böyle. Kırlentlerini, örtülerini falan yıkamıştım. Onları düzenledim. Güzel bir şekilde yerleştirdim. Şimdi kurutma makinesinden bunlar tıslıyorlar birbirlerine. <laughs> Kurutma makinesinden dün akşamki attığım çamaşırları çıkarttım. Onları bir katlayalım, yerleştirdim birlikte. Akabinde kahvaltı hazırlıklarına başlayalım.
Şimdi kahvaltı hazırlamaya başladım. Şöyle peynir, domates, yeşillik koydum. Şöyle çok az bir tam buğday ekmeğimiz var. Bunu kızartacağım. Ama istersek de şöyle sandviç ekmeklerinden de koydum. Başka bir ekmek almayacağım. O yüzden böyle sanki sandviç ekmeğin arasına koyacak gibi hazırladım. Şurada da patateslerimiz bu kadar kalmıştı. Bunu kekik, tuzla, zeytinyağıyla bir harmanladım. Bir önceki vloglarımda da görmüşsünüzdür. Şurada da sucuğumuz var. Sucuklu yumurta yapacağız yanına da. Çayımız demleniyor. Tamamdır. Şimdi şunları harmanlamıştım zaten. Bu şekilde şunun üzerine dökelim. Yine aynı şekilde böyle yayıyorum ki güzelce pişsinler. Böyle hem hafif oluyor hem sağlıklı, daha en azından yağda kızartmaktan iyidir. Hem de ben bu şekilde daha çok seviyoruz. Kaan da böyle seviyor. Şöyle güzelce açalım, hepsi güzelce pişsin değil mi? Acıktık vallahi, sabah erken kalkınca şu an midem kazınıyor resmen yani. Tamamdır. Sucuklar pişmeye başladı. Şimdi üzerine yumurta yapacağım. Bir de şöyle bir karışım yaptım. Zeytinyağı, birazcık tuz ve biraz kekikle ekmekleri kızarttım. Kızarmış ekmeğin üzerine bundan sürdüm. Bu çok güzel oluyor. Benim çok hoşuma gider. Hep küçüklüğümden beri en sevdiğim şeydir. Böyle hani ekmeğin üzerine bir şey sürmek derseniz bu yani. Şöyle hazırladım. Şimdi yumurtamızı yapalım. Kahvaltımızı artık hazırlamış bulunuyoruz. Şunu kapatalım. Kahvaltımız bitti. <laughs> Yalı Çapkını oynuyor bir yandan. Ve şöyle tatlı koydum ki şimdi içeride gidip güzel bir çay keyfini, son çay keyiflerini bu şekilde yapacağız. Gördüğünüz gibi hala pijama modundayım. Saat şu an 3'e falan geliyor. Canım dışarı çıkmak istiyor ama dışarı çıkmamak da istiyor. Televizyonun karşısında böyle boş ve dinlenmeli geçen bir pazar oluyor açıkçası. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Gördüğünüz gibi hemen göstereyim.
Şunlar gözüme batıyordu. Ben bunları haftada bir, böyle iki haftada bir mutlaka yıkıyorum. Bakın zaten temiz gördüğünüz gibi böyle bir lekesi bir şeyi yok. Gayet böyle düzgün. Kader'e de Sibel'de daha önceden böyle ayda bir mutlaka bunu böyle deterjanlı suya yatırıp böyle sularını kirini akıtırdık. Şu fritözün şeyleri biliyorsunuz ki. Bunlara özen gösteriyorum. Benim için böyle hoşuma gidiyor böyle temiz olmaları. Şimdi güzel bir kahve yapalım hadi gelin. Ne içelim dedik Kaan'la. Pumpkin Spice yapıyorum. Böyle bir tane içelim. Kaan'la birlikte kahve yapıyoruz. Vallahi hiçbir şey de yapasımız yok yani bugün böyle dinlenmeli geçen bir pazar. Belki akşamüstü doğru çıkarız. Hava da güzel aslında. Güneşli, bakın o kadar güzel bir hava var ki dışarıda. Ama ya bazen olur ya hani böyle bir şey yapmak istersiniz ama ne yapacağınızı bilemezsiniz. Ne yapalım? Nereye gitsek? Nasıl yapsak falan. Böyle giyinmek istersin, giyinmek istemezsin, istememezsin falan. <laughs> Mesela muhtemelen bugün de evdeyiz dostlar. Şimdi bir kahve içeriz. Televizyon karşısında keyif yapıyoruz zaten. Belki akşama doğru size bu hafta 2-3 tane aldığım yeni bir şey var. Onları göstereceğim. Size de böyle yeni yıl üzeri fikir olur diye onları göstereceğim. Belki onları bir kombinleyerek gösteririm size, bilmiyorum. Yani durumlar bu şekilde. Evde geçen bir miskin bir pazar günü. Of, kahve nasıl koktu var ya, pumpkin'in böyle şeyi kokusu. Nasıl geldi dolu dolu. Dünkü yaptım. Bir önceki videomu izleyenleriniz varsa tatlıdan yedik. Çok güzeldi. Valla durdukça daha da güzelleşmiş. Hatta bugün ben muhtemelen onu bitiririm gibi duruyor. Tam ağzına göre bir tatlı yapmışım. Böyle akışkan kahve şeyli, kahve diyorum, akışkan çikolatalı, içinde bisküvi falan böyle pudingli, hele müthiş olmuş yani. Tavsiye ederim, bilginiz olsun. Şimdi bir tane de Kaan'a yapalım. Bir adet de Kaan'a da yapalım. O da içsin bundan. Türk kahvesi mi içsek, bundan mı içsek bilemedim. Dedim hadi bunu içelim. Bu aralar hatta bir süredir Türk kahvesi çok fazla içmiyorum ya. Bilmiyorum, çok fazla böyle bir Türk kahvesine şeyim gitmiyor. Elim gitmiyor. Canım da çekmiyor. Şöyle. Mis gibi. Köpüğün güzelliğine bakın. Görüyor musunuz? Hala aynı tipteyim ya. Bu pazarı yok sayalım. Vallahi. <laughs> Ya böyle bir şey olamaz. Sabahtan beri yatıyorum ve hiç kalkmadım televizyon karşısından. Boş. Boş da değil. Dinlendik de. Neyse, saatlerimiz şu anda 6.30. Biz en son saat 4 gibi soda içtik. Biraz daha tatlı yedik. Dünkü yaptığım tatlı bitirdik. Çok şükür ki bitti. Bugün bayağı güzel beslendik vallahi. Sormayın dostlar. Şimdi makarna yapacağım. Bir şarap var. Şarabımız vardı. Şöyle çok az kalmıştı dibinde. Onu bir şöyle döküp birazcık içeceğim.
Bir yandan da makarna yapacağım. Şöyle bir keyifli bir pazar bitirelim artık. Hiçbir şey yapmadan sonra bir duşa gireriz falan derken yine beraberiz. Gün sonunda artık bitiririz bu vlogu. Artık ne çektim bilmiyorum. Bir şey de yok çok fazla ama böyle miskin, sakin bir pazar oluyor bizim için. Her neyse, şimdi makineyi çalıştırmıştım. Bulaşık makinesini bir boşaltacağım öncesinde. Akabinde de bir makarna yaparız. Makarna. Dünden kalan biraz yemekler vardı. Onunla beraber güzel bir öğün yaparız sizinle birlikte. Çıkacak mı? Sen ne etmişsin aslında? Makarna yapıyoruz. Makarna! Oğlum fırına atalım mı?
Buraya koysak olmaz mı?
Olur. Sonra bulacağım. Merhaba. Merhaba. Tertemiz koydum böyle.
Ben şey ayarladım sen. Bakalım.
Ne var? Aşkım sen yap makarnayı.
Yardım edemem sana.
Hadi gel. Makarnayı sen yap. Kızım benim, güzel kızım.
Yanına köfte yapalım mı?
Ne?
Köfte.
Canım mı çekti?
Ya ne bileyim.
Kıyma var, boş ver. Bir de yemek var, bitirelim bence onları. Tabaklara koyalım. Menümüz hazır. Makarnamız. Şöyle. Burada dünden kalan karnıyarık vardı. Onu da bir ayrı tabağa koyup yiyeceğiz. Burada karnıyarıktan kalan kıyma.
Bir kaşık koyayım ya.
Yok yok, ben karnıyarık yiyeceğim de yemeyeceğim.
Bir kaşık.
Yok. Ben ketçapı sevmiyorum ama şu barbekü sos var ya. Of, efsane. Şimdi bundan birazcık sıkacağım. Çok az şarabım kaldı.
Bir kaşık koyayım.
Hayır, bir tane yemeyeceğim. Yalnız şu karnıyarıkları bir şeye koyalım ama.
Tamam, onları ayrı tabağa koy.
Makarnamız mis gibi pişti. Petek gel kızım. Biz şimdi yemek gel deyince geliyor ya. Hey Allah'ım. Televizyon karşısında yemek keyfi tabii ki de. Dostlar, yüzümde bir kırmızı maske görüyorsunuz. Çay demedik. Şimdi maskem kuruyuncaya kadar biraz çay keyfi yapacağız. Akabinde pijama moduna geçince tekrardan size açarım. Bu kırmızı maskeyi daha önceki videolarımda gösterdiğim için şimdi göstermedim. Bu Purest'in kırmızı serum maskesi. Çok memnunum. Haftada 2 gün mutlaka yapıyorum. Ve şimdi biraz çay keyfi. Bana çay koymaya gitti. Gelecek inşallah, bakın. Bu yandan da Ne Oluyor Ya kanalını izliyoruz ya. Bunlara hayranız.
Neler oluyor?
Çok tatlılar ya.
Şimdi.
İzliyorsunuz şu an.
Evet ya, buradayız şu an, doğru diyorsun.
Şu an burada izleyebilirsiniz onu. Şimdi gelelim bu konuya.
Hala gelmedi. Evimiz Allah'tan küçük.
Öncelikle Ne Oluyor Ya'yla nasıl tanıştığından önce çok önemli bir soru gelmişti.
Bekliyoruz. Hala gelmedi. Geliyor.
Onun öncesi ne olabilir acaba?
Mersi.
Bu işlere nasıl bulaştın kardeşim?
Ha, oturamadım ya.
Reklamla aslında bulaştım biraz.
Kaç yaşında?
Yaş olarak tam hatırlamıyorum.
Kendini bir şey dökersin.
Herhalde üniversiteden kaç yaşında mezun olunuyor?
Tabak al altına.
22 mi?
Aşkım dökme.
Tekte mi bitirdin? Bildiğin gibi bitirdin mi?
Bakayım. Nasıl yiyorsun?
Bildiğim gibi bitirdim.
Şimdi Utku arkadaşlar normalde reklamları kurguluyor.
Ama bak işte bak ağzını hep ısırınca böyle diye çekmen lazım.
Biz dizi yaparken Utku da reklam kurgu dünyasına basamakları hızlıca tırmanıyordu.
Ha, böyle hani aşağıdan o kırıntılar dökülmesin.
Çok abartıyorsun ya.
Şu minderleri bugün yine kaldıramadık aşkım.
Öyle öyle oldu. Sonra ta ki bir aydınlanma yaşadı ve dedi ki ben bu işi yapmak istemiyorum.
Sevgiler. Bütün bir gün evdeydik.
Peki biz nasıl tanıştık?
Ne zaman kaldıracağız?
Kardeşim, Ne Oluyor Ya'yla nasıl tanıştınız?
Şunların şöminenin altına odun aldık. Odunlar arabanın altı duruyor.
Çok kiloydum. Herkes şunu sormuş. Ne Oluyor Ya nasıl iş teklif etti sana?
Sabahleyin koyarız dedik. Bütün bir gün evdeydik.
Aslında Ne Oluyor Ya'nın başlangıcından beri var olduğunu bilmiyor.
Sevgiler.
Yani
Evet.
Dökme.
sanki Ne Oluyor Ya vardı.
Isırma.
Başkası kurguluyordu da biz sana iş teklif ettik zannediyor.
Ha, direkt at ağzına. Evet. Tamam.
Yok. Ortak arkadaşımız var.
Benim
Günaydın. Başka bir sabahtan herkese <laughs> selam. Şu anda sabah saatlerimiz 8'e geliyor. Ben şimdi hazırlanıp işe doğru çıkacağım. Bugün bir baktım ki kameradan dedim neler çekmişim, neler yapmışım. Kapanışı yapmayı unutmuşuz. En son Kaan bana çay getirirken ki video duruyordu. Dedim ki en azından evden çıkmadan şöyle güzel bir kapanışı yapayım. Umarım keyifle izlediğiniz, severek izlediğiniz bir video ve vlog olmuştur. Böyle kısa, öz bir pazar günümüz. Neyse onu çektiğim bir pazar günü oldu benim için. Böyle evde miskin, keyifli, hepimizin olur ya böyle bazen böyle anları. Hani hiçbir şey yapmak istemeyiz, pijamalarımızı çıkartmak istemeyiz. Sadece bir şeyler yiyelim, televizyon karşısına yayılalım. Hiçbir şey düşünmeyelim, hiçbir şey giyinmeyelim derdi gibi olsun istediğimiz bir pazardı. Tam da böyle bir pazardı bizim için. Size de böyle elimden geldiği kadar onu göstermeye ve çekmeye çalıştım. Umarım keyifle izlemişsinizdir. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarda da buluşabiliriz. Bana yorumlarınızı, düşüncelerinizi yazarsanız da çok mutlu olurum. Diğer videolarımda, vloglarımda görüşünceye kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.